Arkadaşlar ben Bünyamin ve kardeşimiz bugün markette market şey yapıyoruz. Bünyamin el sallar mısın kamera? Bünyamin kameraya el sallar mısın? Ayaz, Ayaz bana bak. Ayaz bana bak. Arkadaşlar şimdi geçelim. Bünyamin yapma, hadi gidelim. Bünyamin hadi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Bünyamin ne alacaksın? Çikolata çikolata. Dubai çikolatası alıyorsun. Ne alacaksın? Benim. Benim o. Oo, tamam. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Hadi Bünyamin. Hala işimiz var. Evet arkadaşlar geziyoruz. Bünyamin hoş geldin. Bünyamin demedi oraları kas. Le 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 Ravza. El salla, el salla. El salla.
Damn, what the fuck? I was drinking with this this girl.
Arkadaşlar Bünyamin. Arkadaşlar diğer markette görüşürüz. Şimdi alışverişimizi yapıp çıkışta görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben Bünyamin, Ravza geziyoruz. Bünyamin
Ne diyor oğlum?
kel olmuş. Niye kelsin sen bu kadar? Arkadaşlar devam ediyoruz. Tövbe.
nokta com'da da Fenasi Kerim. Ee, terbiyesizlik yapmaya, terbiyesizlik yapmaya, terbiyesiz adam.
Çerez bölümüne geldik. Bak. Burada bir milyon kaju, iki milyon fıstık, iki yüz gram fıstık, beş yüz gram Bünyamin.
Yarım kilo Antep fıstığı.
Evet, çerezlerimizi saydık. Şu an bize Bünyamin gidiyoruz. Çekirdek meyve. Bünyamin abi, Bünyamin, Bünyamin. Bünyamin böyle böyle. Tamam Ravza siz burada bırakın, biz gidiyoruz. Şaka şaka Bünyamin.
Aman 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 aman.
Hadi hadi böyle böyle.
İstiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın, değil mi Ayaz? Değil mi?
Ben daha ağırını söyleyeyim.
Şey söyleyeyim. Bir müsaade eder misiniz?
Bir dakika, bana on saniye izin ver ya.
Başka bir şey söyleyeceğim. Hocam.
Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam.
He.
Biraz kel.
Tövbe. Allah belanı versin. Ayıp ayıp. Ayıp değil mi? Ayıptır. Bekle ben seni alacağım. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun? Şey, videoya like ve abone olacaksınız. Ve videoya like at, beğeni at. Tamam. Bak. Kardeşim. Arkadaşlar şu an okutuyoruz. Şeyleri okutuyoruz. Böyle videoların gelmesini istiyorsan like ve beğeni atmayı unutmayınız. Bünyamin. Gelsene buraya. Arkadaşlar şu an şeylere geçtik. Bir dakika videoların gelmesini istiyorsanız market vlog, mağaza vlog, D C sokuşki vlog, böyle şeyler gelmesini istiyorsanız like ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an eve gidiyoruz. Bünyamin de gitti. Artık diğer alışverişte Bünyamin'le görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız unutmayın. Cemile unutmayın. Görüşürüz. Karanlık oldu, ışık yok da. Hadi görüşürüz.